Gel gel pis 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 pis.
O yemiyor, korkuyor herhalde.
Ya orada ölen kedi, biraz önce gömdüğüm kedi daha önce ben hiç görmedim ya.
Yok bu değil Birol.
Bunlardan büyüktü ama.
Bende burada 6 tane yavru var. 6 yavru da burada. Ben tanıyorum.
O kediyi ben daha önce görmedim. Bir de bunlardan bir tık büyüktü o. Kiloluydu, büyüktü.
Başka bir yerde, başka bir yerde.
Evet. Demek ki vahşiydi biraz da herhalde.
Evet. Yazık olmuş ya.
Tam yazık da vurup niye kaçıyorsun ki?
Aynen.
Veya vurup niye bırakıyorsun orada?
Doğru. Bunun diğer büyüğün kocası nerede? Eşi nerede acaba?
O da oradan oraya atladı. Bu sefer de o delikten geri gelmeye çalışıyor saf.
O çok tatlı ya.
Hangisi? Senin neye benzetiyorsun sen onu?
Arka dışta kalan. Aslan.
Aslana benzetiyorsun.
Yelesi sırtına dikkat et bak.
Gel gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Sizi sütçü sporlar sizi. Gel pis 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 pis. Sizi sütçü sporlar sizi. Bunun adını yüzsüz koyduk biz. Eve rahatlıkla giriyor, babasının evi gibi. Kendi eviymiş sanki, biz burada kiracıymışız gibi. Gel pis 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 pis. O niye öyle ya?
Onu korkutmuş birileri bence.
Allah Allah.
Çok ürküyor.
Gel gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Sabah mamanın sonunu döktüm buraya Sevil.
Bak hepsinin ismi var biliyor musun?
He,
Yüzsüz, gri.
hangisi gri? Tamam.
Yanındaki gri olan var ya. Pamuk, beyaz olan.
Beyaz olan pamuk.
Diğerinin adını krem koydum.
Şu sarı olanın.
Hı hı, krem koydum. Diğeri alaca. O ilerideki de aslan.
He, hepsinin ismi var aslında.
Evet.
Yüzsüz, gri, pamuk, krem, alaca, aslan.
Gri, pamuk, krem, alaca, aslan.
Allah hepsine uzun ömür versin ya.
Amin. Yalnız büyüğe bir isim bulamadım.
Bunların anneleri babaları değil mi Sevil?
Evet evet. Birisi daha var eşi ama o nerede acaba? O da gri.
E hepsini farklı renk atmış bunların ya.
Evet.
Bir o aslan biraz anneye babaya benziyor.
Aynen aynen.
Dışarıdaki o aslan biraz anne babaya benziyor. Hepsi farklı renk atmış. Sarı, beyaz, gri, siyah. Gel pis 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 pis.
Ya o biraz önce gömdüğüm kedi de çok tokluydu be. Çok güzel büyümüştü be.
Belki birisi besliyordu onu.
Çarpmış biri, çarpmışlar kaçmışlar.
Nereye gömdün?
Şu bizim bahçeye gömdüm şuraya dışarı. Ağzından burnundan kan, ağzından burnundan kan.
İyi ağacının altında da vardı 2 gün önce.
Ah.
Ahmet'le birlikte gördük.
Oh, yat yedi, içti. Şimdi dinlenmeye, miskinliğe geçiyor. Heh, heh, yalan bir de biraz öyle. Yalan birazcık da öyle.
Çok güzeller ya. Dile bak dile. Çok tatlılar.
Dillerine bak, dillerine.
Korkuyor galiba biraz. Pişt, yüzsüz. Yüzsüz. O da yedi doydu, geriliyor.
Oh, kendilerine geldiler ha. Değil mi?
Evet. Allah kimseyi aç bırakmasın.
Küçük dilleriyle nasıl içiyorlar sütü ya? Ne anlıyorlarsa, nasıl içiyorlarsa. Gelmeyeceğim mi şimdi yanıma?
Hayır. Gelmeyeceğim. Dışarısı soğuk. Sen güzel diyorsun ama soğuk dışarısı. Aldanıyorsun sen. Bence sen de çıkma. Gel çay içelim.
Ben kuşları içeri sokmam lazım ya.
Tamam, onları içeri al gel.
O değil, benim arabanın üstünü mesken etmiş bunlar. Geç, benim arabanın üstüne yatıyorlar, güneşleniyorlar, çıkıyorlar.
Nasıl yani? Vallahi çok akıllılar.
Tiplere baksana. Oğlum bak benim arabamı çizmeyin ha. Yüzsüz ne yapıyorsun orada? Orada miskinlik yapıyor. Daha demin hepsi buradaydı Sevil. Sen görünmüyorsun, görünmüyorsun. Daha demin hepsi bunun üstünde kıvrılmış yatıyorlardı. Evet bak şimdi güneşlenecekler burada bak. Bak. Bunların korkusunu artık geri geri gelmiyorum. Çiğnerim diye. Buradan böyle dolanarak geliyorum. Önümü göreyim diye. Önceden manevra yapıp geri geri yanaşıyordum buraya. Şimdi bunları ezerim diye arkadan dolanıyorum.
Pati verdi bak, elini uzatıyor.
Pati ver. Pati ver. Onu da oraya gömdüm arkadaşlar. O arabanın çarptığı kediyi de şuraya gömdüm. Çok da güzel büyümüştü hayvan. Kilosu falan yerindeydi. Yazık olmuş ya. Vallahi çok üzüldüm. Gelir gelmez mahalleye onu gördüm. Çok üzüldüm. Bakın onu da şuraya gömdüm. Benim kargalar da orada.